Babam beni öldürecek. Babam beni öldürecek. Ben bittim. Bittim.
Belli. Bu kızın sevdiği var. Bana bunlardan bahsetmedin Kürşat Efendi.
Yok yemin billah olsun Selim Bey, hiç benim kızım bir görüştü ettiği falan olur mu öyle şey?
Kız elin herifiyle kaçtı diyorum. Sen beni aptal yerine koyuyorsun.
Ne haddim estağfurullah Selim Bey. Düğünden vazgeçmediniz değil mi Selim Bey? Ben gelince konuşurum onunla.
Düğünden vazgeçmiş olsaydım mallar yükleniyor olmazdı. Ancak her şey konuştuğumuz gibi olacak Kürşat Efendi. Olmalı. Anlıyorsun değil mi beni? He?
Tabii tabii. Muhakkak. Dediğiniz gibi olacak her şey. Can Feza! Can Feza!
Baba. Ama ben bu adamla evlenmek istemiyorum.
Sus! Sus delirdim, delireceğim. Sus! Sus!
Ama ben senin tek kızınım, ben senin canınım, kanınım. Ne olur yapma.
Ya sus! Yarın evleneceksin.
Yarın mı?
Yediğin halt yüzünden. Boynumu yere eğdirdin Selim Bey'e karşı. Yarın bu evden çıkıp gideceksin.
Ben doğar doğmaz anasız kaldım. Ama hiç isyan etmedim. Allah'a babam var dedim, şükrettim. Sen benim başımı bir kez bile okşamamış olsan da senin varlığın güçtü baba. Sen benim arkamda dağdın, ben sırtımı sana yasladım.
Sus!
Hani babalar kızlarının ömür boyu sığınacağı limanlarıdır ya. Sen beni bu gece o limandan kovdun. Sen beni bu gece babasız bıraktın baba.
Lan yeter sus! Sus!
Ben bu adamla evlenmek istemiyorum.
Herkes hazırlığını yapsın. Canfeza yarın bu evden gelin çıkacak.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.